Herkese merhaba. Efendilik'te e, playoff'larda dördüncü haftayı da geride bıraktık. Değerlendirmeye geçmeden önce herkese hayırlı Ramazanlar e, dileyelim. Üçüncü haftanın değerlendirmesiyle karşınızda olamamıştık. Bu yüzden haftanın değerlendirmesine üçüncü haftayla başlayalım diye bir espri yapacaktım Yağız ama e, haftanın son gününde yaşadığımız bazı durumlar maalesef e, biraz bizleri üzdü açıkçası. E, özellikle Selimiye Veteranlar Atletico Hibrit maçında yaşananlar, hem maç içerisinde hem maç sonrasında yaşananlar bizleri biraz üzdü. Bolca kart çıktı. E, görmek istemediğimiz şeyler yaşandı e, diyebiliriz. Hiçbir takımın hiçbir futbolcusu buraya tabii ki hani kavga etmek için vesaire gelmiyor. Elbette ki hani top oynamak, futbol oynamak, keyif almak için geliyor ama bu maçta, bu maç özelinde yaşananlar açıkçası e, uzun zamandır hani çok fazla görmediğimiz, e, görmek de istemeyeceğimiz e, bazı şeyler yaşanmış oldu. Umarız ki e, sonraki haftalar içerisinde aynı durumu, benzer şeyleri e, bir daha Efendilik organizasyonu için, içerisinde e, açıkçası e, görmeyiz diye ümit ediyorum. Bu şekilde başlamak istedim. Yağız, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, söylediklerine ben de katılıyorum. Güzel bir haftaya başladık. Dediğin gibi Ramazan ayı ile beraber içimizde ayrı bir keyif vardı, ayrı bir mutluluk vardı, heves vardı. Ee, son güne kadar, evet son güne kadar e, dişe dokunur herhangi bir aksilik, e, olumsuzluk görmedik ama dediğin gibi son günün, e, sondan bir önceki maçında yaşananlar açıkçası bizim de biraz tadımızı ve e, hevesimizi kaçırdı.
Güzel maçlar vardı. Kaçırdı, evet.
E, bireysel e, ikili diyalogların ötesinde biraz daha geniş kapsamlı takımların e, büyük çoğunluğunun e, birbirleriyle bu şekilde e, olumsuz şeyler yaşaması daha da moral bozucu oldu.
Hani maç içerisinde yaşanır. Evet, o sıcaklıkla bazı şeyler, fauller, kartlar vesaire olabiliyor bunlar elbette ki.
Evet. İkili ikili diyaloglar olabilir.
Tabii ki olmasın ama bunlar olabiliyor ama maç sonrasında hani iki takımın oyuncuları birbirinden özür diler. Konu bir şekilde tatlıya bağlanır, bağlanır, kapanır. Varsa ekstra bir cezası zaten sonrasında bu cezalar da açıklanıyor, veriliyor ama baktığımızda maç sonrasında da maalesef devam edince tadımız bizim iyice kaçtı burada.
Doğru, e, dediğin gibi o maç sonu maç sonrasının da sonrasında belki yani artık da soyunma odalarına gitmeye e, ramak kala yaşandığı için bu ekstra gerilim e, daha da tat kaçırıcı oldu.
Kartlar havada uçuştu tabii.
Hani o maçın sıcaklığının geçip e, maçta sahada kaldığını umuyorduk. Ancak öyle olmadı. E, pek çok kart çıktı. Pek çok e, maç bitiminde de kartlar vardı. Uzun zamandır evet evet E, maalesef böyle tatsız bir olay yaşadık.
E, duymak istemediğimiz sözler duyduk.
Umarız diğer maçlarda bahsettiğin gibi bu tarz şeyler yaşamayız.
Diğer haftalara inşallah yansımaz bu durum olumsuz anlamda.
Kesinlikle.
Pekala, e, bu şekilde açılışı yaptık. E, üçüncü haftanın son gününde güzel goller vardı Ahmet abi ama maalesef değerlendiremedik.
Evet.
Bunu da es geçmeyelim diyelim. Şimdi o zaman dördüncü haftaya başlayalım.
Haftanın ilk maçıyla başlayalım. Haftanın ilk maçı FIRE DRYER GOODFELLAS maçı. Kazanan yoktu.
Evet.
Güzel bir golle açılışı yaptık aslında. İlk gol Onur'un atmış olduğu Fire Dryer'ın adına.
Evet.
Güzel bir golle açılış yapıldı. Ee, Sayat'ın yine golü güzeldi. Baktığımızda iki ikilik bir sonuç ortaya çıktı.
Evet, e, ilk başta maç e, bir sıfır son on dakikaya kadar devam etti ama daha sonrasında son on dakika içerisinde üç gol birden izledik arka arkaya. E, maç berabere bitti ama söylediğin gibi ilk gol e, ve Sayad'ın golü e, gerçekten ilk maç için gerçekten bizim de not aldığımız güzel goller arasındaydı. Özellikle ilk gol e, çok sert, uzak bir şut.
Uzak mesafeden, evet.
E, tavana astı topu tabiri caizse. Güzel bir başlangıç yaptık. iki iki. Bu maç e, diğer devamındaki gollü maçların habercisi oldu.
Habercisi oldu. Bundan sonraki maç özellikle muhteşem bir maç izledik.
Evet.
Ee, ilk gün ikinci maç. Ee, Dikili Taş Galaxy ile BÜYÜK Avlu. Baktığımızda Dikili Taş iki sıfır öne geçiyor. iki iki oluyor.
Sonra dört iki.
iki iki oluyor. Dikili Taş dört iki yapıyor. Muhteşem bir geri dönüşe imza atıyor. BÜYÜK Avlu beş dört kazanıyor.
Evet, o maç yani çok keyifli bir maçtı. Son dakikanın son atağına kadar yine temposunun düşmediği bir maçtı. Dediğin gibi e, FIRE DRYER iki kere,
Yani belli olmaz. Halil Hoca düdüğünü çalıp gol olmadan önce bitirebilirdi de yani.
evet öyle bir şey de yaşandı.
<laughs>
Geçen haftaydı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Aynen.
Ya top havadayken maçı bitirdi.
İspanya La Liga'ya özendik biraz.
Evet. Yani biz de emin olamadık gerçekten bunu hani bitirdi mi bitirmedi mi sorduk, bitirdim dedi.
Aynı şey e, Spartak maçında da oldu. Hocaya sordum. Hocam golü verdim dedi. Evet verdim dedi. Serkant abi atmıştı.
Halil Hoca'nın işine <laughs> akıl sır ermiyor bazı zamanlar. Saygı duyuyoruz hocamıza. Ee, <laughs> maç çok iyiydi. E, FIRE DRYER iki kere iki farklı öne geçti. E, iki sıfır ve dört iki. BÜYÜK Avlu maçı bırakmadı. Kendilerini buradan tebrik ediyorum maçı bırakmadıkları için. İki kere iki farklı geriye düşmek gerçekten e, moral bozucu ve konsantrasyon dağıtıcı olabiliyor. Ama maçı bırakmadılar. Özellikle maçın son kısımlarında e, arka arkaya buldukları gollerle dört ikiden beş dörde getirdiler maçı. E, evet, son gol.
Kubilay son golü attı. Maçın oyuncusu seçtik. Hatta kenarda konuşmuştuk. Hani kim golü atarsa maçın oyuncusu olarak seçeceğiz diye.
Evet. Yani son ana kadar iki tarafta çok fazla ataklarına devam ettiği için artık dedik dört dört maç. E, kim atarsa maçın kahramanı olacak. E, öyle de oldu. Son gol de gerçekten güzel, dar açıdan yerden köşeye güzel bıraktı.
beş dört BÜYÜK Avlu kazandı.
beş dört.
Özgür Kızılelma, Şakir, e, Alperen öne çıktı.
Evet, katkıları var.
Bir diğer Alperen de yine Dikili Taş'ta öne çıkan Sedat'la birlikte isimlerdi. Tebrik ediyoruz Büyük Avlu'yu. Üçüncü maç ilk günün.
Son baskı CALYPSO arasında.
Farklı bir sonuç ortaya çıktı. Evet.
Burada da beş gol izledik. CALYPSO beş sıfırlık net bir skorla maçtan galip ayrıldı.
Burada da güzel aşırtma golü, Özay'ın performansı golü yine güzeldi. Ee, Uğur'un performansı yine etkili. Tolga serbest vuruştan bir gol atmıştı.
Evet ya, CALYPSO e, hatırladığım kadarıyla maça her, İkinci dakikasında olması lazım. Golle başladı direkt, sanki bir sıfır başlarmış gibi. Ee, ikinci yarıya kadar aslında biraz daha tempo düştü sonrasında. Goller görmedik. Ee, Calypso'nun iki, üç ve dört benim aldığım notlarda. Ee, güzel goller var. Dediğim gibi Tolga'nın free kick vuruşu, başka vuruşlar da güzeldi. Kalecinin biraz e, pozisyon hatası yaşadığını ben e, tekrar izleyince deneyimledim, fark ettim. E, daha sonra da e, Emir beşinci golü de atarak maçın skorunu ilan etti. E, iki maç arka arkaya on dört gol izlemiş olduk ilk günün son iki maçında. Biz de gole ilk, ilk günden doyduk, evet.
<laughs> Doyduk. Ee, evet. Burada da e, son golü de e, CALYPSO adına e, kaptan Emir abi atmıştı. beş sıfır kazandılar. İkinci güne geçecek olursak, ikinci günün ilk maçına e, bakacak olursak Dream Warriors Spartak. Spartak, e, Serkant abinin e, asist ve golüyle öne çıktığı maçta iki sıfır kazandı.
Aslında o güne sağanak yağmur altında başladık. Böyle bir uzun zamandır denk gelmeyen bir şiddette bir yağışla başladık.
Bayağı bir yoğun yağış vardı, evet. Bugün yağmadı neyse ki.
Ee, güzel bir maç oldu. Dediğim gibi Serkan abinin çok yoğun çabaları vardı. İlk ve ikinci yarıda hücum hattında özellikle asistleri, golü, işte topu taşıma anlamında hücum hattında ciddi rol oynadı. Spartak da e, iki sıfır maçtan galip ayrıldı. İlk golü, ilk maçı bu şekilde tamamlamış olduk.
İkinci maç tempo yüksekti ama gol anlamında kısırdı. Ama muhteşem bir gol vardı.
Ya gol muhteşemdi. Gole gelelim. Ama öncesinde ben maç için e, şunu söylemek istiyorum. Çok e, çekişmeli, çok kıran kırana geçti. Yani gol anlamında bunu belki göremedik ama e, ortada dönen mücadeleyi izlediğimiz zaman e, iki yarı boyunca e, iki takım da çok istedi galibiyeti. Ama en son e, Göksel Aksu e, orta sahaya yakın bir mesafeden,
Ult Golf'ten de e, takip edebilirsiniz. Benzer bir gole imza attı o kadar uzak mesafeden.
yani biz e, hatta o, o orta mı yapacak diye hepimiz beklerken e, kaleye
doksana doğru. Ağızları adeta açık bırakan bir goldü.
Kaleye çok etkili, yukarıdan güzel bir şut çekti.
Etkileyiciydi.
Sert de bir şut çekti. E, kaleci pek bir şey yapamadı açıkçası o kadar iyi bir şuta karşı.
Tebrik ediyoruz. İkinci günün son maçı AKUT e, KEYFEKEDER. AKUT öne geçse de KEYFEKEDER dört bir kazandı. Burada da Mehdi Birkan işbirliğini görüyoruz. E, Birkan Hoca iki gol bir asist e, katkısı sundu. Maçın oyuncusu seçmiştik kendisini de, evet.
Evet, skor dört bir gözüküyor ama düğüm ikinci yarıda çözüldü. İlk yarı bir bir e, sonuçlandı. Daha dengeli giderken ikinci yarıda Kemal Ayça'nın golü de güzeldi.
Kemal Ayça'nın golü de güzeldi. Uz- uzaktan aşırtma, evet.
Arka arkaya gollerle KEYFEKEDER e, skoru dört bire kadar getirdi. Benim dikkatimi çeken bir şey oldu. E, skor dört bire gelmiş olmasına rağmen AKUT son ana kadar mücadelesini e, sürdürmeyi başardı. Onu deneyim, e, tecrübe ettim, gördüm. E, özellikle e, işte ne bileyim kenara giden toplarda vesaire hala sanki böyle e, bera-, maç berabere veya bir sıfır geridelermişçesine yoğun bir böyle e, tutku diyeyim belki de veya motivasyonla e, oyunlarına devam ettiler. Belki ilerleyen maçlarda istedikleri skorlar alır diye düşünüyorum.
Tebrik ediyoruz KEYFEKEDER'e de. E, üçüncü günün ilk maçı değerlendirdik.
Geldik.
E, çok saha içerisinde değerlendirebileceğimiz Pek e, bir şey olmadı. E, öne geçti Hibrit. E, sonrasında son dakikalarda penaltı golüyle skoru eşitledi Selimiye Veteranlar. bir bir sona erdi.
Ben bir konu hakkında yorum yapmak istiyorum. Bu özellikle e, son maçta son işte olaylarda yaşadığımız e, şeylerden tecrübe edindiğim, yani fark ettim diyeyim en azından. E, futbolcular birbirlerini çok fazla yanlış anlıyorlar gibi geliyor bana.
Evet.
Yani e, tamam ikili mücadeleler oluyor, çeşitli diyaloglar oluyor.
Yine şeyle oldu, hani faul oldu, faul değil, faul, vurdun, vurmadın.
Aradan bir beş on saniye geçiyor. Bir tabii ki e, centilmenlik gereği e, özür dilemek, barışmak e, bu ligin e, en güzeli.
En güzeli.
Ama şunu fark ediyorum. Diyorlar ki e, yanlış anlaşılmış. Yani ben böyle bir şey söylemedim, ben böyle bir şey yapmadım. Tabii ki herkesin iyi niyetine sonsuz güveniyoruz. Bunu söylüyorsa doğrudur. Ama hani birbirlerimize belki biraz daha tolerans gösterme konusunda eksiklerimiz olduğunu düşünüyorum. Hani sonuçta herkes burada iyi niyetiyle keyifli bir akşam yaşamaya çalışıyor. Ee, kötü niyetli kimsenin olmadığını düşünüyorum aramızda. Pozisyonlarda da maçın temposunda bunlar yaşanıyor.
Aynı şekilde evet.
Hani bunu e, fark ettim diyebilirim yani. Son maçta da işte olayların çıktığı maçta da işte karşı tarafa bir ithamda bulunulduğu zaman o diyor ki ben öyle bir şey söylemedim aslında. Sonra bir duraksama oluyor. Aa, doğru mu hani? Tabii ki doğrudur ama hani o o o sürece gelene kadar ki olan o tansiyon bunu daha fazla manipüle ediyor. Aslında öyle olmadığı ortaya çıkıyor. Bu sefer o yaşananlar boşuna yaşanmış gibi oluyor. Bence buna biraz daha dikkat edilmeleri gerekiyor diye düşünüyorum futbolcular.
Haftanın son maçı BORDREAUX kazanan taraftaydı. bin üç yüz otuz yedi Crew karşısında dört bir. Eren hat-trick yaptı. Ee, güzel, keyifli bir maçtı. Tempo yüksekti e, baktığımızda. Maçla ilgili neler söylersin? Düzeltiyorum. beş bir bitti. dört birde kalmış <laughs> benim aklım.
Evet.
beş bir bitti.
Ya maç genel olarak BORDREAUX'nun üstünlüğüyle e, geçti diyebilirim. E, pozisyonlarda da organize ataklarda da BORDREAUX e, daha çok ön plandaydı, daha çok isteklilerdi. E, Crew de pozisyonlara girdi. E, çeşitli kontrataklar yakaladılar, yan toplar yakaladılar ama bir türlü değerlendiremediler. Skor üretemeyince de e, kalelerinde gole de engel olamayınca maç bu şekilde farklı bitti.
Oğuz kapanış golü güzeldi. beşinci gol. Uzaktan.
Evet evet. E, bu hafta bayağı bir uzaktan ve aşırtma goller çok izledik.
Aşırtma, uzaktan.
E, gelişine ve planlı şekilde. E, güzel bir haftayı geride bıraktığımızı düşünüyorum. Umarım ilerleyen haftalarda daha da iyi şeyler görürüz. Saat e, belki saat şeyinin de faydası olur.
Evet.
E, süre
Saatlerde bir değişiklik olacak. <laughs>
saatlerde bir değişiklik gözüküyor. E, yarım saat saat e, her seans diyeyim artık e, ilerlemiş olacak öncesindeki iftar saati ve antrenmanlardan dolayı.
Sarkmış olacak.
E, bunun da biraz daha futbolculara ve işte genel olarak takımlara faydası olacağını düşünüyorum.
Bakalım.
Hani iftardan çıkıp Daha bir
Rahat bir şekilde gelecekler. Hızlıca o zaman e, kategorilere geçelim. Uzatmayalım da çok fazla. Haftanın golüyle başlayalım.
haftanın golü e, ortak kararda olduğumuzu düşünüyorum.
Hemfikiriz.
Göksel'in e, Nevizade'ye karşı serbest vuruştan attığı gerçekten çok güzel bir goldü.
Göksel Aksu. Serbest vuruştan attığı, uzak mesafeden attığı gol.
E, izleyenler de bizimle hemfikir olacağını düşünüyorum.
Adaylar vardı.
Başka adaylarımız da vardı. CALYPSO'dan keza Tolga'nın uzaktan sert frikik şutu.
Özay'ın vardı.
E, Faidra'dan Onur'un ceza sahası dışından ilk maçta o bahsettiğimiz füze diye ben not almışım. Gerçekten çok sert, güzel bir vuruşta gol attı. E,
Oğuz az önce bahsettik BORDREAUX'dan.
e, Galaxy'den, Dikili Taş Galaxy'den Alperen'in e, yoğun çabayla içeri taşıyıp e, içeri doğru pas vermiş ve topukla e, gol olmuştu hatırlarsan.
Eren'in attığı bir gol de yine böyle çalımla, yani hızlı adımlarla ceza sahasına girdi.
Evet, kaleci de dahil.
Kaleciyi çalımlayıp golünü attı. O da güzeldi.
Aynen, son notum da oymuş. Eren'in dediğin gibi orta sahanın biraz ilerisinden itibaren iyi bir koşuyla e, ceza alanına kadar girdi. Kaleciyi de çalınmadı. Boş kaleye güzel bir gol attı.
Göksel'i tebrik ediyoruz. Haftanın kurtarışı diyelim.
Haftanın kurtarışı ben Atletico Hybrid'den Kaan'ın kurtarışı olduğunu düşünüyorum.
Yakın mesafeden evet sol eliyle çıkarmıştı.
Bugün evet yakın mesafeden böyle sol eliyle, hatta yukarıdan biraz da e, tam böyle üstüne gelecek şekilde değil de çabası da çok ciddiydi.
Değil mi?
Yani ben maçın gidişatı anlamında da e, o refleks anlamında da evet tabii tabii çok iyiydi.
Maç içinde de iyiydi Kaan kurtarışlarıyla.
Evet, ma- maç içinde de pek çok farklı kurtarışına sen de şey e, artık yapacak da pek bir şey kalmıyor.
Penaltıdan golü yedi sadece, evet.
Skor, skora elinden gelen katkıyı yaptı beraberlik ve galibiyet bir sıfır öndelerken de.
Adaylar e, Keyfe Keder'den Barış'ın bir kurtarışı vardı dünden yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Evet, çok e, yukarıdan gelen bir böyle top oldu. E, biraz istem dışı gitti kaleye ama kaleye düşerken son anda iyi bir sıçramayla tek eliyle topu çelmeyi başardı.
Başka var mıydı?
Bir kurtarış daha da e, Nevizade'den Eser'in e, kafa topunda yan top vardı, böyle yandan orta geldi havadan. E, topa güzel bir gelişine kafa vuruşu yapıldı. Yere uzanarak e, güzel bir refleksle köşeden topu çıkardı.
Burada da Kaan'ı tebrik ediyoruz.
Evet, Kaan.
Hibrit'ten yaptığı kurtarış dolayısıyla.
Evet, haftanın kurtarışı Kaan oldu.
Haftanın takımı e, şüphesiz BÜYÜKAVLU.
Evet.
O dönüşe imza attı. Güzel bir dönüş yaptılar.
Evet.
E, pes etmediler. beş dört kazandılar.
Katılıyorum.
Haftanın oyuncusu BORDREAUX'dan Eren hat-trick e, yaptı ki e, golleri de yakın bir zamanda vefat eden dedesine adadı.
Evet.
E, başsağlığı dileklerimizi buradan iletelim ve tebrik edelim seçilen oyuncuları ve takımları.
Tebrik ederim. Ben de tebrik ediyorum. Sen
Beşinci haftada inşallah her şey böyle daha da bizim istediğimiz güzellikte e, centilmence devam eder diyelim.
Evet. Evet, e, playoff'lar ilerledikçe rekabet de kızışıyor, onu fark ediyorum. E, takımlar daha istekli, daha tutkulu diyeyim. E, haftalar ilerliyor. Bakalım, umarım güzel şeyler.
Biraz daha saha içinde ve sakin kalalım.
Evet, e, Ramazan'ın maneviyatıyla daha sakin, daha anlayışlı herhalde olabiliriz diye düşünüyorum. E, umarım ilerleyen haftalarda daha güzel maçlar, daha keyifli maçlar izleriz.
Teşekkürler Yaz yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Dördüncü haftayı noktaladık. Beşinci haftada playoff'larda yeniden e, görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.